So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Herkese merhaba arkadaşlar. Assassin's Creed Rusya'nın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Başlamadan önce istiyorsanız üçüncü bölümde ne oldu onları bir hatırlayalım. üçüncü bölümde gizli gizli giderken bu sefer ee, olayın içine bu bir tuzaklara girmişti. E, havalandırma boşluklarından işte e, borularından falan <laughs> girmelere falan başlamıştık. E, hatırladığım kadarıyla bu şekilde olmuştu. Continue game yapalım. Bakalım nerede kalmışız. Bir bakalım. Evet, burada bıraktığımı şimdi hatırladım.
Where did you say you were from, Dmitri?
Hatırladım. Burayı hatırladım.
Omsk.
Öncelikle sis bombamız kalmamış ve e, iki tane mermimiz var.
Long way from here. Isn't that where the anti-Bolsheviks were set up
Şimdi bunları nasıl öldüreceğiz? Şu şekilde
I have heard that, but I don't really listen out for any news.
e, hemen şuradan geçip e, şöyle galiba. Aynen. Buradan nereye? Buradan nereye? Nereye? Şöyle. Şimdi buradan çabuk. Abi tam zamanında geçtim.
Who's there? Assassin!
Lan oğlum yanlış tar- Lan Allah belanı. <laughs> Abi. Yanlış yaptım. Dur ben onları vuracağım hemen ya. İkisini de hemen vurayım. İki tane mermim var zaten. Şuraya bir geçelim. Silahımızı açalım.
I heard that some of the smaller countries are trying to
Tamam. Siz aşağıdakiler yukarıya gelemiyorlar zaten galiba. Şunlardan ben mermilerimi alayım. Ya, kart aldım. E bunu? Bunda bir şey yok mu? Ha, şimdi ayva yedik. Şimdi buradan nereye? Buradan nereye? Buradan burası nereye gidiyor? Aşağı iniyor mu?
The assassin is still here.
İniyormuş. Öyle bir indim ki akla zarar. Abi tamamen rast eseri gidiyorum.
Don't joke about that. Things are bad at the moment.
Çok güzel. Mermilerimizi alalım bari.
This assassin has just made it.
Smoke aldık. Güzel bir de mermi verin. Yok, bunu da vermiyor.
What is an assassin doing here?
Şimdi bunlar konuşuyor. Şuradan kapı açalım kapıyı. Şurada pencere var. Pencere var ama buradan geçemeyeceğim. Çünkü adam direkt oraya bakıyor. Dur, ıslık. Islık yoktu değil mi bunda? Aynen. Bundan smoke atabiliyor muyuz oraya? Aynen öyle.
The Bolsheviks have set up power now.
Kaçtık. Arabanın diğer tarafına geçtik. Güzel. Mermimiz yok.
Inside, in a box maybe.
Buraya da smoke atacağız mecbur.
They'd have to shoot me before.
Şunu bir öldür.
Assassin!
Aha, ikisini birlikte öldürdüm lan.
Heh, güzel, mermi aldık sonunda. Sen de bir smoke ver. Vermedi. Silahımızı açalım. Bu taraftan yol kalmadı. Şimdi şu tarafa gideceğiz. Önce şu reisi bir... Aa, adam bana sıkıyor ama ben sıkamıyorum. Yanlış gidiyorum, dur. Şuradan. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Burayı nasıl temizleyeceğiz? Smoke'umuz yok. Burayı nasıl temizleyeceğiz? Şu arkasını gel buraya.
I see him!
Sana göre göre.
Over there!
He went this way.
Kaç. Şuradan. O oradan. As adam <laughs> pencereden baktı. Orayı da temizlememiz lazım. Orayı nasıl temizleyeceğiz şimdi? Smoke'ları boşa harcamayalım
How's your family?
diyeceğim ama
Uh, coping. Who's there?
şöyle bir geçiş yapsak.
Assassin!
Şöyle kaç hemen, kaç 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 kaç.
Here! He's here!
Yok, kaçamayacağım ben. Gene gittim. Aynen. Gene öldük. Oraya mecbur smoke atmamız lazım. O adam beni görmeden smokelamam lazım. Aa, şurada telefon. Aa, telefon varmış ya.
How's your family?
Arayalım.
Coping.
Baksınlar.
Times are hard all around, but hopefully it will become easier soon.
Bak sen telefona. Güzel. Şimdi mermi almamız için şunları bir tanesini harcayabiliriz.
How about yours?
Better now.
İkisini birlikte. Diğerini de al. Diğerini çok güzel. Bana mermi verin. Bir de smoke. Oh, mermimizi aldık. Smoke ver oğlum. Vermeyecek galiba. Aynen. Vermedi. Şimdi bu beni görecek ama tam yakalanmadan kaçtık. Güzel. Şimdi buradan girelim. Bir de böyle. Bunları where are you?
Where are you?
Şu adam hiç hareket etmiyor. Orada ayrıyetten bir şey var. Şimdi bunu bir öldürsek.
Over there! I see him!
Şimdi gel, gel buraya gel.
Don't lose him!
Gel sen de.
After him! I see him! Don't lose him!
Öldüremedim.
Here! He's here!
Öldür abi, öldür öldür öldür. Ulan ne vurdum ya, ne. İşte suikastçı demek böyle bir şey demek. Smoke verin lan. Tamam, smoke aldık. Şimdi şunu bir şoklayalım.
Ulan zaten elektriği kapatacakmışız ya. Boşu boşuna uğraştık hani.
Still nothing. Where is that box?
Ne diyor?
Our intel is not so good.
Bu iyi değil dedi. Gel abi sen buraya gel. Ben şöyle smoke'umu açayım. Al sana.
Don't lose him! Here! He's here!
Lan silaha dön çok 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 çok. Konuşma lan. Ha tamam, o adam buraya gelemiyor. Şuradan mermi, mermilerimizi mermi verin lan. Tamam güzel, mermi aldık şimdi. Buradan da bir sis. Harika. Şunlara ne yapıyorduk ya? Bunlara bir şey yapamıyoruz kutulara. Kutuya bir şey yapamıyorum. Neyse. Şuradan geçtik mi? Buradan aşağı mı gidiyor? Bir dakika, buradan yol yok değil mi? Aynen. Arkası dönükken hemen şu kapı. Ha dur, telefonla arayayım ben onu. Oraya gitsin. Şimdi. Aha.
Brave choice.
Hello? Hello? I wouldn't be so sure about it.
üç, üç tane mermim var zaten. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Zaten mermileri alacağım bunlardan geri. Gizlilik koymuşlar ama hiç uğraşmıyorum işte. Oralarda gene havalandırma boşlukları var. Şimdi şok açtık. Şunu şoklayacağız galiba. Tamam. Burası neymiş? Buraya bir bakalım. Ne var burada? Burada yol var. Ha, he yukarıdan girmişsin ha buradan. Ne oldu? Bir şey oluyor. Sinematik oldu.
How's the interrogation going?
Not well. Sverdlov already had the Tsar and his wife killed. The kids are next if they don't talk.
Hmm, the Tsar is dead? I need to see that.
They did it. Killed the Tsar? At least they don't have the box. Let's check this basement.
Tasar diye biri ölmüş. Ona bakmaya gittiler. Ben de şuraya gireyim.
Hmm, where is that box?
Lan ne kutusu ya? Aha, bu mu lan yoksa? Yok, bu değil.
İki tane adam var. Bunları ben silahla vurabilir miyim? Vuramıyorum. Ayağa kalk. Kalk ayağa artık. Ayağa kalk. Onlar vurmadan ben onları vurayım. Güzel. Mermi yok. Sen. Sende var. Sende bir şeyler var. Smoke varmış. Gene sinematik oldu. Ne oluyor lan içeride? Kutu ne kutusu merak ediyorum ya.
Wasn't for the mission, I would kill you all.
Oraya sızacağız şimdi galiba. Aynen. Ayda. Oraya bir smokelayalım da öyle girelim. Tamam. Temiz. Şuradan mermimizi alalım. Buradan sen de bana bir smoke ver. İki tane yol mu var? Bana böyle geliyor. Yok. Tek yol. Buradan. Ha, buraya geçiyormuş zaten. Ben iki tane yol derken bir o, o merdiveni gördüm bir de. Ne oluyor lan? Lan kadını nereye öldürüyorsunuz oğlum? Ben varım burada. Mermimizi alalım. Sen de bana bir smoke ver. Gerek yok. Dur bakayım. Kurtardık. Kadını kurtardık.
Please, no.
Easy, I won't harm you.
Aha kutu buymuş. Bak kadındaymış.
I just need that box.
What? What is that around your neck? What is it doing? Who, who are you?
Please, child, just give me the box.
Çocuk lütfen ver dedi.
No!
Aha vermiyor. Bu taraftan geliyorlar ha.
I'm sorry, but I'm out of time.
Zamanım yok.
No!
O ne lan, kadın asist geldi bu sefer. Aa kadın tek tek öldürüyor. Lan madem öldürebiliyordun niye o kadar mermi attırdın bana? Bununla mı kapışacağız yoksa? Derken bitti.
Bir bakış yapalım. Bu videonun da sonuna gelelim bakalım. Nerede başlayacak?
What? What happened?
Ne oldu?
What did you do?
I didn't do anything.
Ne yaptım diyor galiba. Hiçbir şey yapmadın.
You did something to me!
Bir şeyler yaptın bana diyor.
Cursed me! With that necklace!
Ben bir şeyler yaptım galiba kadına. O, orada bir şeyler oldu ya.
I could never kill anyone! I can barely hold a gun!
Aa, gene geliyorlar.
Listen to me, child. I can help you. I have friends.
Sana yardım edebilirim.
They will know what has happened to you. Come with me if you want to live.
No. My family, I must find them.
Eh, bunun da ailesini bulmaya çalışıyor.
They are dead.
Onlar öldü diyor. Kim, ben mi öldürdüm lan?
No! This can't be! Maria! Tatiana!
It's too late. You can only save yourself now. Think of what your family would want. Come, we must leave.
Beni koruyacak.
I'll protect you.
Ee, kızı koruyacakmışız. Beni koruyacakmış diyorum ben.
You have my word.
Kız beni koruyacak, evet. Şimdi.
Keep my dagger. It looks like you know how to use it.
Kıza.
Who is that man? Why is he helping me?
Ah, şimdi kızı mı oynatacağız? Aynen. Kıza geçtik. Bu bölüm burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bu sefer kadınla devam ediyoruz. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.